Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Spherical Joint uygulaması yapacağız. Şuradaki spherical joint, yani küresel bağlantı uygulaması yapacağız. Şu dördünü revolute joint, prismatic joint, cylindrical joint, square joint, planar joint ile ilgili uygulamaları <clears throat> paylaşmıştım. Şimdi spherical joint, küresel joint ile ilgili uygulama yapalım. Hemen Product'a geçtik. Insert ile bir new part diyelim. Buna zemin diyelim arkadaşlar. Lazım olacak bize. Zeminimiz olsun. Şimdi zemin böyle kalsın. Zeminin bu koordinatlarına bağlantı yapacağız. Lazım olacak bize. Hemen insert ile bir new part daha diyelim. Buna da mafsal bir diyelim arkadaşlar. Birinci mafsalımız olsun. M bir. Okey. Bir tane daha hemen new part. O da M iki olsun. M iki olsun. İkinci mafsalımız olsun. Evet. Şimdi birinci mafsalımızı bir çizelim arkadaşlar. Part Design'a geçiyorum. Part Design'a geçtim. Buradan Y Z düzlemini seçtim. Y Z düzlemine öncelikle şöyle iki tane circle çizelim. Circle'larımızı bir boyutlandıralım. Şu kırk olsun. Bu da otuz olsun. otuz çok oldu arkadaşlar. otuz beş olsun. Tamam. Hemen profil çizgimizi alacağım. Line'dan. Hemen şuradan trim ile parçamızı bir silelim. Tamam. Şunları da bir boyutlandıralım. beş olsun bu.
Hı. Kontrol Z yapalım. Eksenden kaçık olmasın çünkü. Tamam, çünkü yarıçap değişmesin diye boyutu değiştiriyor. Hemen şöyle yapalım. Bir boyutlandıralım. yüz yirmi olsun. Zaten kaç olacak bu da? Şöyle yapalım. Onaylı kalsın bu. beş olsun. Tamam. Bir kere normalden bakalım. Bu buraya da arkadaşlar bu ne olması lazım? Çakışık olması lazım. Bakalım. <clears throat> Zaten horizontalmış. Tamam. Hemen buradan çıkalım. Bunu shaft'la şu H ekseni etrafında döndürelim. Tamam. İkinci parçamıza geçelim. Bunun da Y Z düzlemine geçelim. Y Z düzlemine geçip hemen <clears throat> buradan bir circle aldım. Kaç yapmıştık arkadaşlar çapını? otuz beş yapmıştık iç çapını. Hemen line'a fazlalıklarımızı bir trimleyelim hemen. Boyutlandıralım şurayı bir. Bu da beş olsun. Boyumuzu da ölçülendirelim şu boyutu. yüz olsun. Çıkıyoruz. Bunu da hemen shaft'la yine aynı eksende döndürüyoruz. İki tane mafsalımız oldu. Şu iki birliktelik bir küresel mafsal oluşturacaktır. Şimdi ilk yapmamız gereken, şunun rengini bir değişeyim arkadaşlar.
Mavi kalsın bu. Mavi olsun. Onu bir gizleyeceğim şimdi. Hemen buradan arkadaşlar D M U kinematiğe geçiyorum. D M U kinematiğe geçtik. Şimdi birinci parçamızı fixleyeceğiz. Yani şunu da saklayacak olursam şurada bir tane zeminimiz olacaktı. Bu zemini bir fixleyeceğiz. Yere ne bir mekanizma olsun. Zemini fixledik. Okey. Zemini fixledikten sonra hemen şu ikinci parçamızı arkadaşlar, ikinci parçamızı zemine rigidli yapacağız. Yani bu parçamızı zeminle rigid hale getirdik. Tamam. Üçüncü parçamızı da küresel mafsalla bağlayacağız buraya. Zemini gizliyorum şimdi. Yanlış yerden yakalamasın diye. Şimdi küresel mafsal attığım zaman benden iki tane point istiyor. İki tane point. Yani hemen şunu bir gizleyelim arkadaşlar. Bakın birinci pointimiz, şöyle çevirecek olursanız, ha, yandan çevireyim şöyle. Bakın şu koordinat sistemin şu noktası var. Hemen birinci noktam burayı seçtim. Şu orijinini, birinci parçanın orijinini seçtim. Perspektiften bakalım. Şimdi mafsal biri gizliyorum. Mafsal ikiyi açıyorum arkadaşlar. Onun orijinini de yakalıyoruz. İki tane pointi yakaladık. Okey dedik. Şimdi bakın hemen buradan baktığımızda küresel mafsalda üç tane serbestlik derecesi var. Yani neden? Şöyle söyleyelim. Açalım bunları. Zeminimizi de açalım. Şimdi zemini fixledik. Birinci mafsalı zemine fixledik. Dolayısıyla hiç serbestlik derecesi yok. İkinci parçamızı pointlerle küresel mafsalla bağladık. Bunun anlamı şu. İkinci parçamız şu anda X yönünde X yönünde öteleme hareketi yapabilir. Z yönünde öteleme hareketi yapabilir. Y yönünde hareket yapamaz. Bir de Y yönünde sadece dairesel hareket yapabilir. Yani iki tane öteleme, bir tane de dairesel hareket yapabilir. Onun için üç tane komut atamamız lazım ki bu mekanizmayı çalıştıralım. Serbestlik derecesini sıfır yapalım diye. Şimdi bunun için öncelikle hemen <clears throat> şuraya bir nokta atacağım. Çünkü point curve lazım olacak. Bu arada point curve komutunu da öğrenmiş oluyoruz. Geçiyorum şimdi ikinci parçamızı seçiyorum. İkinci parçamızdayız. Hemen bir tane point atıyorum bunun merkezine. Lazım olacak bana. Diyorum ki circle shape veya ellipse'in merkezine at. Gelip seçtiğimde onun merkezine bir tane point atadı. Bu bana lazım olacak. Şimdi bu bittikten sonra geliyorum zemine. Şu ikinci parçayı gizliyorum. Tamam arkadaşlar. Zemini seçeceğim. Zeminde çalışacağım.
Zeminin Y Z düzleminde çalışacağım arkadaşlar. Özür dilerim, X Y düzleminde çalışacağım. Şöyle bir tane circle çizeyim. Şöyle yapalım. Hemen bunu bakın buradaki point ile çakıştıracağım. Çünkü point curve'de point ile curve birbiriyle çakışması lazım. Coincidence yaptım. Şuradan bir tane hemen eksen çizgisi alıp bunu aşağı kalan kısmını siliyorum. Yani biraz sonra buradaki mafsalın ucu bu yolu izleyecek. Çıktım buradan. Bunu nereye çizdim arkadaşlar? Zemine çizdim. Zemini onun için atamıştım. Hem birinci mafsalımı sabitledim. İkinci mafsalım da bu yolu izleyecek. Dolayısıyla öncelikle hemen <clears throat> ikinci parçamı da açayım. Mafsal biri. Mafsal bir de bu. Şimdi arkadaşlar hemen buradan D M U kinematiğe geçtik. D M U kinematiğe geçtiğimiz zaman bir tane point curve atacağım. Curve'ümüz bu. Point'imiz de bu olsun. Yani bu point, mafsal ucundaki point nokta bu eğriyi izleyecek. OK dedim. Şimdi bakın serbestlik derecem ikiye düştü. Eğer ben şu anda buradaki jointlerden point curve'e length driven yani doğrusal öteleme hareketi yap dersem bakın bire düşecek burası. Şimdi bir tane daha komut atamam gerekiyor. Onun için şu ikinci mafsalı ikinci maz, e, mafsala geçiyorum. İkinci mafsalın ikinci mafsalın hemen X Y düzlemine geçiyorum arkadaşlar. X Y düzlemine geçiyorum. X Y düzlemine bir tane circle çiziyorum. Bakın o circle tam eksene ortaya çiziyorum. Bunu da bundan tanjant teğet yapacağım yani. Teğet yaptım. Bu bunun üzerinde kayacak. Yani bir tane daha ya komut vermem gerekir ya da bunu e, yuvarlanma hareketi yaptığını tanımlamam gerekiyor ki sıfırlasın. Hemen tekrar D M U kinematiğe geçiyorum. D M U kinematiğe geçtiğim zaman slide curve'ü seçtiğimde iki tane curve istiyor. Birinci curve'ümüz bu, ikinci curve'ümüz bu. Onayladım. Bakın mekanizma simüle edilebilir dedi. Dolayısıyla buradan bakın hemen hareket ettirecek olursak mafsalımız bu yol ne yaptı? Takip etti. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Resetleyelim bunu. Bir tane daha parça ekleyelim buraya arkadaşlar.
Hemen insert'ten bir new part yapalım. Tamam. Bu da lastik olsun. Bizim mesleğimize yakın olsun. Ne dedim? Lastik olsun. Tamam. Şimdi hemen arkadaşlar bunu yaparken şöyle yapalım. Geçiyorum bu parçada çalışırken. İsterseniz şöyle yapalım. Şu diğer parçalarımızı gizleyelim. Tamam. Zemini de gizledik. Bunun Y Z düzlemini seçelim. Y Z düzlemine bir tane circle'la bir lastik çizelim. on yapalım. Mirror extend yapsın. Hemen bunu arkadaşlar şuralarından bir beşer milimetrelik pah kırsın. Şöyle bir lastiğimiz olsun. Tamam. Lastiğimizin bu yüzeylerine de circle alalım birer tane. otuz beş olsun. Biraz lastiğe benzetelim işte. beş milimetre diyelim. Okey. Bundan hemen aynalayalım. Hangi eksene göre? Bu eksene göre. Okey. Ha, Kontrol Z yapalım bir. Bu sketch'ini onaylamadık. Sketch'imiz bu. beş milimetre demiştik. Okey, onaylayalım bunu. Tamam. Şimdi aynalayalım. Pocket'ı neye göre? Buradaki Y Z düzlemine göre preview diyelim. Pocket'ı seçtik. Eksenimizi seçelim.
Bir cancel yapalım arkadaşlar tekrar. Pocket'ı mirror yapacağız. Şu eksene göre. Tamam. Şöyle görünsün. Buna hemen bir renk atayalım. Şeffaf olsun bu da. Transparanlığını arttıralım. Tamam. Şöyle bir lastiğe benzesin diye yaptım bunu. Hemen diğer şekillerimizi açalım. Assembly Design'a geçeyim. Bunu bir kere bir Y yönünde bir hareket ettirelim. Şöyle gelsin. OK diyelim. Tamam. Rigidleyeceğiz onu. Ne yapalım? Bunu bir kere şu yüzeyini bu yüzeye yapıştırsın. Tamam. Şimdi D M U kinematics'e geçiyoruz arkadaşlar. D M U kinematics, şu ikisini de rigid yapalım. Yani lastiğimizi buraya direkt bağlayalım. Cıvatalara bağlamışız gibi. Tamam arkadaşlar. Hemen şuradan baktığımızda bağlantılarımız tamam. Serbestlik derecemiz tamam. Dikkat edecek olursanız bu yolu ne yapmış olduk? İzlemiş olduk. Hemen şunu gizleyelim. Resetleyelim bunu bir. Şöyle bu uca doğru gelsin. Close diyelim. Şunu bir gizleyelim. Tamam. Şuradan bakalım. Animasyonumuzu şimdi bir görelim arkadaşlar birlikte. Mekanizma bir olsun. Zaten mekanizma bir diye tanımlamıştık. Bunu baştan sona kadar bir hareketlendirelim. Insert diyelim. İleri geri hareket yapsın. Animasyon hızımızı düşürelim. Bakalım bir. Dolayısıyla hani direksiyonu çevirdiğinizde <clears throat> ne yapabilirsiniz? Böyle bir bağlantı yapabilirsiniz. Tabi işlem sırasında bunu da gizleyebilirsiniz isterseniz.
Yolumuzu açalım yine isterseniz. Takip ettiği yörüngeyi görmüş olalım. Evet arkadaşlar, burada bu uygulamada bu kadar. Yani sınırlandırıcı elemanların, bağlantı elemanların özelliklerini görelim diye bu uygulamaları yapıyoruz. Ne kadar çok bununla ilgili uygulama yaparsanız bağlantı sınırlan veya sınırlandırma elemanlarını ya da jointleri e, çok iyi kavrarsınız. Karmaşık mekanizmalarda sıkıntı çekmeden animasyon yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.